Yani Türkiye şu anda Amerika'nın bir sömürgesi durumunda mı?
Yani 45'te sömürge dersen iltifat etmiş olursun Türkiye'ye. Sömürgede birisi gelir senin işte kaynaklarını, ondan sonra üretimini, şunu bunu filan sömürür. Müstemleke çok daha ağır bir laf. İstimlak etmekten gelir. Bir ülke gelir senin vatanını, taşını, toprağını, evini, barkını, her tarafını istimlak eder. Eline alır, sonra da sana sepet havası çalar. Şimdi Türkiye önce sömürge oldu yavaş yavaş, uyuta uyuta. Yumuşak güç yöntemleriyle kitapta anlatıyoruz. Yani topla tüfekle değil, bir tek kurşun sıkmadan Türkiye'nin her şeyi ele geçirildi. Uyuta uyuta milleti, eğitimine el atarak şu bu. Yani şimdi Türkiye çok vahim bir durumdadır. Ve on binlerce yıllık tarihimizde çok şanlı, çok medeni, insanlığa batıya hele filan devamlı defalarca medeniyeti, bilimi, tıbbı, her şeyi öğreten medeniyetler kurduk. Büyük devletler kurduk. Ama hiçbir dönemde şu günkü halimizde olmadık. Almanlar bile, hani ilim adamları falan, yani her türlü tarihçi, marihçi, orada toplantılarda bana diyorlar ki, yahu nasıl iştir? Siz bir tek kurşun sıkılmadan memleketinizi teslim ettiniz ya. Tarihte görülmemiş bir olay ya. Ve millet öyle bir hale getirildi ki umursamıyor bile. Biz zannettik ki bu anlaşıldığı zaman bir tepki olacak. Hayır. Kimsenin umurunda değil. Ya canım falan.